Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Süngerbob güncellemesini tanıtacağım size. Süngerbob güncellemesi birkaç gün önce gelmişti. Ve burada yengeç restoran var. Üçlü hesaplaşma gibi modlar geldi. Ben göstereyim. Üçlü hesaplaşma, deneyim hesabı ve normal oyunlarda da para kazanıyorsunuz. Ondan sonra yengeç restoranta girip burada böyle biriktirdiğiniz paralarla kostümler, güç yemeği ve star hediyelerini alabiliyorsunuz. Ayrıca en pahalısı 9280 oyun parası ve hiper şarj hediyesi veriyor. Hiper şarj star hediyesi. Bir de kostüm veriyor ve daha fazlası. Ondan sonra bu tarafta böyle böyle güç yemeklerini açtıktan sonra bazen bu tür şeyler çıkabiliyor burada. Tanklar için mesela var. Suikastçılar için, iyileştirmeler için, alan kontrolü için, yüksek hasar için ve keskin nişancılar için, bir de topçular için bu tür seviye seviye eşyalar var. Bu eşyalar da onları güçlendiriyor. Evet. Ben videoya girmeden önce yanlışlıkla toplamıştım bu yengeç paralarını ama gene sizle birlikte burada yeni gelen modları oynayacağız ve deneyeceğiz. Ve bu modların gitmesine 26 gün var daha, yani bir ay var. Herkes bence oynayabilir, yetişebilir. İlk önce ben üçlü hesaplaşma açıyorum. Üçlü hesaplaşmada benim favori karakterim Mo. Çok güzel oynanıyor. Gerçekten size de öneririm varsa.
Every day I'm shuffling.
Evet, maç başladı. Bir tane daha Mo var.
Every day I'm shuffling. Every day I'm shuffling. You want some?
Şimdi ve bu üçlü hesaplaşmada 4 takım başlıyor.
Loving you into a false sense of security.
Yani 5 takım yok.
Riske attım ama öldüm. Kim öldü anlamadım arkadaşlar ama inşallah Mo ölmez. Kaçıyor şu anda, Emz kovalıyor. Nita'nın 5 enerjisi var ve bu modda bence enerjiler çok kolay kazanılıyor. Biz doğduk hemen.
Every day I'm shuffling.
Burada saldırıyorum. Dynamike bile öldü. Çok güzel. Bedava yük kaldı bize. Hem de neredeyse hiç savaşa girmeden 6 yükümüz oldu.
Every day I'm shuffling.
Arkadaşlar bazen biz yani Mo aldığımız için çok güzel geri dönüş yapabiliyoruz. O yüzden ben Mo'yu bazen aşırı seviyorum bu modda. 2 yükü Nita. Çok güzel uçurdum onu. Ve birinci olduk. Bir de deniz anası modunu deneyeceğim.
Borrow and brawl, I'll bury you all.
Siz de denemediyseniz üçlü hesaplaşmayı deneyin. Öneririm. Şimdi ilk önce bir karakterimi değiştirsem mi diye baktım ama şöyle deniz anası avını açayım. Bakıyorum savaşçılara. Dynamike olur gibi. Gri bir Dynamike'ım var. Ve her zamanki gibi Dynamike oynarken bana çok kötü takım arkadaşları geliyor. Ve bu yüzden size ihtiyacım oluyor arkadaşlar. Aranızda şöyle güzel oynayanlar varsa lütfen bana istek atsın, ben kabul ederim. O konuda benim yardıma ihtiyacım var. Ve sadece para kazanılmıyor. Kupa da kasabiliyoruz. Ama kupa düştüğü için ben biraz onu saçma buldum. Ben bir de deniz anası modunu pek beğenmedim yani. Deniz analarını topluyorsun. Ondan sonra 20 toplayınca oluyor, bitiyor. Dynamite'den sonra önereceğim karakter benim bence Berry. Çok güzel oluyor. Berry'yi de bu modda seviyorum. Çünkü hem can dolduruyor hem de vuruyor yani. Hem de hızlı bir şekilde. Yani tek tek vurmuyor.
Tara'yla büyük savaş var. Grom ölürse biz kazanamayız. Grom'un ölmemesi lazım, öldü. Ve karşı takıma yüklü bir şekilde deniz anası kazandırdı. Karşılattım. Ben öldüm arkadaşlar. Galiba yenileceğiz. Ancak şu anda yenmemizin imkanı yok. Ve evet, kaybettik arkadaşlar. Söylediğim gibi deniz anası modunu çok beğenmedim yani. Bana uymuyor. Elmas kapmacayı da sevmiyorum. Deniz anası modunu da sevmedim yani. Ve -6 yedim. Kazanırken 5 kupa 7 kupa falan alıyordum galiba. Ama 8 kupa da olabilir. Bir de benim merak ettiğim şey. Şimdi üçlü hesaplaşma geldi ya. Bu savaş topunda giriyoruz, 8 kupa alıyoruz. Şimdi hesaplaşmaya girdiğimizde 10 kupa aldığımıza göre çift hesaplaşmada 9 alıyoruz. Savaş topunda ve 3'e 3 modlarda böyle 8 kupa almamız normal ama üçlü hesaplaşmada da 8 kupa almamız gerekirken biz yani 9 kupa alıyoruz. 8 kupa almamız gerek. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Görüşürüz.